Mehdi de gelse, Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, Hz. İsa da gelse, Kur'an'dan başka eline alacağı bir şey yoksa, o zaman oturup şunu veya bunu beklemenin bir manası, bir anlamı kalıyor mu, kalmıyor mu? Kalmıyor. Zaten Kur'an-ı Kerim burada. Zaten Kur'an'a muhatabız. Zaten Kur'an'la mükellefiz. Neyi bekliyorsunuz? Mehdi beni ne alakadar eder? Hz. İsa bizi ne alakadar eder? Kainatın sultanı gelmiş, Kur'an'ı getirmiş, mucizeyi koymuş, önünde, elinde, işte okuyorsun, bakıyorsun. Şimdi Kur'an'la ne yapıyorsun, o zaman ne yapacaksın? Kur'an sana bakıyor, sen Kur'an'a bakıyorsun. O seni anlamıyor, sen onu anlamıyorsun. Müslümanların derdi buradadır. Müslümanların meselesi Mehdi meselesi değildir. Müslümanların meselesi Hazreti İsa gelecek bir gelmiş Hiç, hiç alakalar etmez bizi. Bu Müslümanlar meselesi Kur'an-ı Kerim meselesi. Kur'an'ı anlıyorsanız, yaşıyorsanız varsınız, yoksa yoksunuz. Bu kadar basit mesele. Çünkü Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yeryüzündeki ulemayı da, alimleri, velileri, şehitleri, salihleri, sıddıkları ne kadar insan varsa hepsini Kur'an'a göre yargılayacak, Kur'an'a göre sorgulayacaktır. Yani Allahu Teala insanları Mehdi'ye göre mi sorgulayacak mahşerde? Ne dersiniz? Mehdi'ye göre mi? Vallahi hayır. Allah Teala insanları Hazreti İsa'ya göre mi sorgulayacak, yargılayacak? Hayır. Hazreti Allah Celle Celalü insanları Abdülkadir Geylani'ye göre mi sorgulayacak? Söylüyorum siz söyleyin. Hayır! Hz. Allah insanları diye göre mi sorgulayacak? Hayır! Falan efendiye falan şeyha göre mi? Hayır! O zaman siz söyleyin neye göre sorgulayacak? Mesele bitmiştir. Bizim meselemiz tarikat meselesinde değildir. Kur'an meselesidir. Kur'an yoksa tarikat da yoktur. Kur'an yoksa şeriat da yoktur. Kur'an yoksa İslam da yoktur, Kur'an yoksa hayat yoktur. Hepsinin kaynağı Kur'an, ne tarikatı? Ne şeyhi ya? O da senin gibi, benim gibi, herkes gibi Kur'an'a göre sorgulanacak, Kur'an'a göre yargılanacak, mahşerde hesap verecek. Yanlış yerlere bağlanmayalım, Yanlış yerlerden fetva almayalım, aldanmayalım, aldatılmayalım diye bunu söylüyorum. Adam diyor ki, hocam yok diyor, ben falan efendiye bağlandım, benim makamım cennettir diyor. Ya nerede bile yazıyor, hangi kitap yazıyor ya? Ben falan efendi hazretlerle bağlıyım hocam diyor, Allah bana soru sormayacak diyor. Allah. nereden aldın bu senedi sen ya? Ya Rabbi, aklımız hayalimiz almıyor. Öyle sapıklıklar almış başını gidiyor ki. Öyle yanlışlar, yanlışlıklar almış başını gidiyor ki. Alemi İslam farkındaysanız her gün biraz daha yutuluyor, uyutuluyor, yutuluyor, uyutuluyor.